Zayıflatılması konusunda çok önemli desteğe ihtiyaçları var. Virüsü durdurmak çok önemli. Ama önce oksijeni daha iyi içeriye nasıl alabiliriz? Bunun hızla çalışılması lazım. Çünkü entübasyondaki olan hastalarımızın en acil buna ihtiyacı var. Bu oksijen içeriye daha iyi nasıl yapılabilir? Jel nasıl dağıtılabilir? Bunun şimdi hiç konuşulduğunu görmüyorum. Mutlaka tartışılması gereken ya da çalışmalarda klinisyenlerle basic science'çıların bir arada klinisyenlerin sorunlarını söyleyip basic science'dan destek alabileceği, tartışabilecekleri modellerin geliştirilmesini gerektiğine inanıyorum. Yani bugün için uygulanan, klinikte uygulanan tedavilerin e, Aralık ayında başlayan bu enfeksiyonun bu kadar tedavi değişikliğine rağmen bugün geldiğimiz noktada dünyada ölüm hızlarının değişmediğini görüyoruz. Ve bu da mevcut tedavilerin işe yaramadığını ve daha acil bir şeye gereksinim olduğunu gösteriyor. Bir ülke bir virüsle savaşmak istiyorsa öncelikli olarak bu virüsü izole edebilmeli ve çoğaltabilmeli. Türkiye'de B S L üç, B S L dört laboratuvarımız maalesef yok. En kısa sürede organize edilmeli ve kurulmalı. B S L üç laboratuvarı ise bir bizde var, bir TÜBİTAK'ta var, bir de sanıyorum Ankara'da e, eskiden Hıfzı Sağlam Kurumu'nun içinde var diye biliyorum. Bu laboratuvarların sayısı hızla artırılmalı. E, beş ayrı konuda çalışmamız var ama bunlardan bir tanesi son derece önemli ve bugünkü konuşmayı oluşturuyor. Konvalesen plazma neden çok önemli olduğunu slide setimde göreceğiz. Bir tanesi e, aşı geliştirilmesi. Bütün ekibim sanıyorum Türkiye'deki tek canlı virüsü izole edip bulk miktarda üretmeye çalışan bir grubuz. Bildiğim kadarıyla başka virüs üretimine çalışan bir grup yok ki e, virüsün üretilmesi, bu virüse antikor geliştirilmesi ve bu virüs üzerinde yapılacak çalışmaların bilgisayar modellemesinin ötesinde faydası olacağını düşünüyorum. E, bir diğer yaptığımız şey kök hücrelerin bu anlamda kullanılması ve e, interleukin altı molekülünün klinikteki etkinliğinin test edilmesini içeren çalışmalar. Ama en çok önem verdiğimiz konuyu ve bugün anlatmak istediğim konuyla ilgili, yani konvensan plazma dediğimiz insanların çok kısa sürede hayatına dokunabilecek bir tedavi metodundan bahsetmek istiyorum. Son olarak da kovid on dokuz ile ilgili yapılan çalışmalar ileri seviyedeki hastalarda dahi etkin ve emniyetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bugün baktığımızda, şu anki profil açısından baktığımızda mevcut tedavilere göre daha az yan etkiye ve muhtemelen test edilmediği için, karşılaştırmalı bir çalışma olmadığı için onlardan daha etkili olduğunu gösterdi. Hızla plazma tedavisi her yerde devreye girebilir. Benim yalnız bu noktada kuşkularım var. Standart plazma beraberinde istenmeyen sorunları getirebilir. İşte bu yüzden grubumuz e, dört haftadır çalışıyor ve şu anda üretime hazır olan F D A'nin, yani Amerikan İlaç Dairesi'nin belirttiği e, standartta ürünü hazırlamış durumda. Bir kere donör seçim kriterlerimiz var. Bu noktada da bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ülkemizde özellikle konvalesant plazmayı ana kaynağı olan bağışık donörlere ulaşabilmek mümkün ve burada aranan standartlar da tek tek bunları saymayacağım ama çok ağır değil. Şu anda bizim sadece saptadığımız, yani bizim kendi hastalarımızdan, özellikle kendi hastalarımıza bulaştırmış olan hastaların çocuklarının immün olduğunu görüyoruz ve bizim elimizde yaklaşık yirmi civarında donör var. Bir kere donör çağrısı hızla yapılmalı, davet edilmeli. Bu noktada tarama testleri çok önemli. Tarama testleri sadece hastalara yapıldığı sürece bizim immün insanları bulabilme şansımız kısıtlanıyor. O yüzden bir organizasyon, birazdan sonunda bahsedeceğim bir organizasyonun e, alınan karara hızla eklenmesi gerekiyor. Sonuç olarak plazma tedavisi elimizdeki şu an en güçlü tedavi ve bunun bir an önce uygulamaya ama yüksek standartta girmesini gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de bir organizasyon hazırladık. Yakında bakanlığımıza sunacağız. Bu organizasyonda donör seçimi ve gelişmeleri takip edecek ve verilen plazmanın etkinliğini takip edecek bir birim kurulu, bir üretim merkezi, bir donör organizasyon altyapısının hızla oluşması gerekiyor. Ben bakanlığımızın bunları çok kısa sürede organize edeceğine inanıyorum ve elimizdeki şu an bilimsel verilere göre en etkili tedaviyle karşı karşıya olduğumuzu iletmek istiyorum. Hepinizin sabrı için teşekkür ediyorum. Ee, birincisi sonuçlarla ilgili e, çok kısa baştan söylüyorum. Mevcut tedavilerin işe yaramadığını söylemek istemiyorum. Sadece birçok tedavi değişmesine rağmen ölüm oranları Aralık'ta da aynı, bugün Nisan ayıyla da aynı. Ama bir yola gelememişiz. Yalnız Çin datasına bakarsanız, yani antivirallerle ilgili yaptığı datalarda yüzde bilmem kaç iyileşme varken Çin datası diyor ki verdiğim tüm hastalarda işe yaradı. MERS ve SARS da öyle. H bir N bir de öyle. Ebola da öyle. Aslında bu çok klasik eski tedavi gerçekten işe yarayabilir. Ama ilk sorunuzun yüzde yüz mü bu sorunun cevabını önümüzdeki birkaç haftada verebileceğiz. yirmi beş ile otuz beşinci günleri arasında COVID testi negatifleşen, immünoglobulin testi pozitif olan herkes donör olabilir. O yüzden donör tarama testlerinin, yani şu anki tanı testlerinin donör tarama içinde acilen açılması lazım.